Zuhal Olcay şüphesiz Türk sinemasının en başarılı kadın oyuncularından biri. Ünlü oyuncu ile ödüle doymayan bir başka sanatçı Yavuz Özkan'la başarının sırrını Bir Sonbahar Hikayesi filminin galasında konuştuk.
Ödüle doymayan yönetmen Yavuz Özkan'ın Antalya'da bu yıl 7 Altın Portakal birden kazanan Yengeç Sepeti filminin ardından diğer çok ödüllü filmi Bir Sonbahar Hikayesi de vizyona girdi. Ankara, İstanbul, İskenderiye, Hollanda ve Adana Altın Koza Film Festivallerinde bu yıl toplam 16 ödül birden kazanan filmin gala gösterisi önceki akşam Beyoğlu Alkazar Sineması'nda yapıldı.
Bir Sonbahar Hikayesi'nin hikayesi nedir?
Bir sonbahar <laughs> hikayesinin hikayesi 80 sonrası iki ayrı kategoriden insanın karşılaşmaları, evlenmeleri ve bu evlilik ilişkisinin işte bütün tartışmalarıyla, umut, umutsuzluk ve çatışmalarıyla sergilenmesini anlatan bir film.
Sinemada ödül kazanmanın sırrı ne efendim? Yönetmen olarak ödül kazanmanın sırrı ne? Bunu nasıl başarıyorsunuz?
Bu sırrı ben bilemem, keşfedilmiş bir sır da değil bu.
Evet.
Denk geliyor işte.
Manevi olarak mutlaka karşılığını alıyorsunuz. Maddi olarak da karşılığını alıyor musunuz? Ödüller kazanan bir yönetmen olarak.
Yani bir sanatçı için manevi karşılık her şeyden daha önemli. Yani bir filmden sonra bir başkasını yapabildiğime göre demek ki onun maddi şartlarını da hazırlıyor bir önceki film.
Can Togay'la başrol oynadığı Bir Sonbahar Hikayesi filmindeki performansı ile tüm festivallerde en iyi kadın oyuncu ödülünü hiçbir rakibine kaptırmayan Zuhal Olcay ise mikrofonumuza şunları söyledi.
Zuhal Hanım, Bir Sonbahar Hikayesiyle Adana'da Altın Koza'yı kazandınız, en iyi kadın oyuncu. Ankara Film Festivali'nde kazandınız en iyi kadın oyuncu ve İskenderiye'de kazandınız en iyi kadın oyuncu.
Hı hı. Evet. Evet.
Başka böyle 3 ödül birden kazandığınız film var mıydı?
Şu an hatırlayabildiğim kadarıyla hayır. Hayır, evet.
Evet.
Bu film bana oldukça çok ödül getirdi. Çok sevinçli bir şey tabii.
Evet. Bu filmde nasıl bir rol oynadınız efendim?
Bu filmde çok tabii özetle kabaca anlatmak gerekirse mutsuz bir evlilik yaşayan bir çiftin kahramanlarından biriyim.
Bundan sonraki çalışmalarınızda da yine hedefiniz ödül kazanmak mı? Neler var bundan sonra sinemada, neler yapmayı planlıyorsunuz?
Şu sıralarda iki ayrı senaryo var elimde. İkisinin de üzerinde çalışıyorum. Önümüzdeki yıl, yani 95 yılında sanıyorum iki ayrı film çalışması yapacağım.
Yeşilçam'da şu ana kadar idealinizi gerçekleştirebildiniz mi? İşte bu benim idealimdeki roldü dediğiniz bir film oldu mu? Ya da hedefinize daha ulaşamadınız mı?
Hiçbir zaman Çok mutlu olduğum, artık tamam ben bunun üstüne hiçbir şey yapmayayım ama ya da yapsam bile işte bu harika bir işti, bundan sonra gidecek hiçbir yol yok diyebileceğim bir çalışmam olmadı. Bilmiyorum herhalde <laughs> olması da pek gerekmiyor. Hep yapılacak daha iyi şeyler var. Yol çok.